Liyacığım, ne yapıyoruz burada kızım?
Oyun oynuyoruz.
Aa, senin mutfağın ne güzelmiş. Frozen, Karlar Prensesi'nin. Ne yapıyorsun? Yumurta mı yapıyorsun burada?
Evet, bak tavada yumurta var.
Aşkım çok güzelmiş bunlar, bu mutfak. Evet, her şeyin var. Bak tabaklarım var, tencerem var, yumurta yapıyorsun. Burada fırınım var. Elsa'nınmış bu. Çok güzel değil mi kızım?
Evet.
Ha, hadi yap bakalım yumurtanı. Nasıl yapıyorsun?
Önce bunu alıyorum. Tamam. Şimdi kapağını kapatıyoruz bunu. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Ve pişiyor. Bitti. Şimdi alıyoruz tabağımızı ve koyuyoruz.
Hmm, evet, tabağına da koyuyorsun. Çok güzel bir yumurta oldu.
Şimdi yiyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi bir de
Evet, çok güzel yumurta.
şimdi bir tane daha yumurta yapıyoruz.
Ah Liya, sesi duydun mu? İçeriden bir ses geldi. Ne yapacağız kızım?
Bilmem.
Hadi gidelim bakalım bir. Babacığım, içeriden ses geliyor ya. Yavaş yavaş gidelim bakalım, tamam mı? Hadi yavaş, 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 yavaş. Yavaş, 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 yavaş.
Ah baba, sehpanın üzerinde bir kaplan var.
İnanmıyorum Liya, bu kaplan çok korkunç. Ne yapsak acaba? En iyisi ben bir şeyler düşüneyim. En iyisi ben kapıyı açık bırakayım ve kaplan gitsin. Evet. Liya'nın yanına geçeyim. Liya ile birlikte oyun oynayalım biraz, kaplan gider belki. Kızım, ben kapıyı açtım. Kaplan giderse içeri geçeriz, tamam mı?
Tamam.
Ah, ses geldi. Kapı kapandı. Bir bakalım kaplan gitmiş mi? Gel bakalım. Gel kızım. Gidelim gidelim gidelim. Bakalım.
Baba gitmiş.
Evet, gitmiş, kaplan yok. Yaşasın.
Yaşasın, kaplandan kurtulduk. Evet.
Evet, şimdi burada.